Videomuza başlamadan önce sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bu ay Haziran ayı Galia Lunaskar'da Kara Kuvvetleri klanı olarak krallığa adaylığımızı koyduk. Roswell klan başkanımız krallığa aday. Şöyle bakalım e, voting kısmından. Bu akşam saat on birde oylama açılacak. seksen level üstü premium olan oyuncular sanırım e, oy verebiliyorlar. Rakiplerimiz Bytet, Levonidas. Levonidas Levo'nun çarı. Levo e, kendisi kral adayı değil. Bildiğiniz gibi onların ekibinde Zeytgün Kadir var. O Levo'nun çarıyla kral olup kral olmak istiyormuş. O yüzden e, Zeytgün kral olmak istediği için Levo'lar e, Lunaskar bastılar, adaylığını koydular. Nasıl bir sistem olacak bilmiyorum. Bol şans diliyoruz. Alırlar büyük ihtimalle ama hayırlısı. P F dokuz ben o galiba keyfi olarak girdi, emin değilim. Puffet kızması sonra bana. Bir de Skills var. E, bir de Roswell. beş tane e, adayımız var e, kral için. Toplamda beş tane e, katılım var. Biz Roswell'iz abi. Hepinizden oylarınızı bekliyoruz. Bizim sizlere verebileceğimiz krallık için ne olur? Ben her gün beş saat yayındayım. Bu yayında olduğum süreçte özellikle akşam yayınları açabiliriz ve bol bol krallık etkinlikleri yapabiliriz. E, şey diyor insanlar, e, işte krallık kasasını komple dağıtacağım, yemeyeceğim. Bu zaten halkın parası abi. Senin benim pottan aldığımız paralar, pazardan verilen vergiler. Yani kimin parasıyla kim etkinlik yapıyor muhabbeti olur burada. Biz bunu zaten dağıtacağız. X P bonuslar ve benzeri. Bunların dışında bizim krallık adayı olarak en büyük iddiamız, eğer biz kral olursak arkadaşlar, biz yedi yirmi dört P K atan bir klanız. Zaten Heroic sıralamasında ve sezon sıralamasında klanın otuz kişi ise yirmi beşi bu sıralamada. Aktif olarak her saat P K atıyoruz. Gece ikide, gece beşte, sabah yedide, akşam dokuzda. Zaten ben, zaten ben her gün on ikide Twitch'te yayın açıyorum. Aktif olarak sürekli P K'dayım. Ne yapalım biz P K'daysan diyorsan şunu söylüyorum. Lunaskar ırkı için yedi yirmi dört kendi slotumuzu basan karşı ırkı paramparça edip doğrayıp sizlere rahat bir nefes aldıracağız. Aynı şekilde görevlerinizi rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Bize Kara Kuvvetleri klanından birine oyun içine P M atacaksın. Kanka burayı darlıyorlar diyeceksin. Ben zaten kendim öğlen sabaha kadar yayındayım. Adven gece yayın açıyor. Bize direkt ulaşıp sizi darlayanları söylüyorsunuz. Biz gelip size temizliyoruz. Hem D V'de rahat bir farm atabileceksiniz, hem de görevinizi rahat yapacaksınız. Bunların üzerine de bol bol etkinlik yapacağız canlı yayınlarda zaten. Beni bilen, tanıyan bilir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz klan olarak. Umarım e, destek olursunuz. Çok fazla atmayalım. Videomuza da bir beğeni atarsanız ayrı olarak bana bireysel destek olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Her gün elli M altmış M nasıl para kasıyorum, e, çarı nasıl geliştiriyorum onu izleyelim. Keyifli seyirler. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bado. Hepiniz yeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Artı sekiz Hatred Blade aldım. Çara koydum. Diğeri de G S sekiz kaldı. Bildiğiniz gibi Dual sekiz G S vardı. Ne yaptım? Günlük etkinlikleri kaçırmadım, girdim ve Heroics'inden girerek her gün altmış M, yetmiş M, altmış M, yetmiş M koydum.
dört beş günde üç dört G B para biriktirdim yan droplarla birlikte. Dual G S sekizi sattım. Üstüne bir G B, bir buçuk G B para verip bir tane Hatred sekiz aldım. Ondan sonra tekrar para biriktirip Golden sekizi tekrar aldım abi. Bundan sonraki hedefimiz de bu Golden sekizi de yavaş yavaş Hatred sekize götürmek ya da e, Hatred sekiz e, P S Y bir ya da işte Golden sekiz P S Y bir deyip e, rünlü güzel bir e, item koyacağız. Onun dışında da şu bot ve kafalığı da Dex üçe çevirmeye çalışacağım. Nasıl bu kadar para kasabiliyoruz? Çok rahat arkadaşlar şu an. Yani daha yeni bak Heroic Zindan girdim. E, Chest of Legends aldım. Zindandan da yan drop işte Vixen attı. Epic Upgrade Scroll attı. Skill book'lar birikiyor. E, seksen skill'ini açacağım. yirmi tane skill book olduğu zaman. Yani şu an oyun içinde etkinliklere girerek gayet rahat bir şekilde paranızı kasabiliyorsunuz. Farm atmanıza gerek yok. Zaten oyundan da kastığınız bu etkinliklerden gelen parayla da premiumunuzu rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Ee, ama tabii ki ben farm atarak kasacağım diyenler çok çok daha rahat çıkartıyordur parasını ama yani farm attığın zaman günlük kasacağım parayla etkinlik atacağım, atıp alacağım para neredeyse denk olmaya başladı. Ama tabii hem etkinliklere girip hem farm atıyorsanız daha çok drop alabilirsiniz. Ama şöyle bir şey, farm atmak istiyorsanız da bir ortalama yirmi otuz bin liralık bir çarınız, bin karakteriniz olması lazım slotlarda direnebilmeniz için. Çünkü biz Kara Kuvvetleri klanı olarak Protein halkı bizi çok sever. Biz yedi yirmi dört P K'dayız arkadaşlar. yedi yirmi dört sabah akşam. Hem kendi slotlarımıza gidiyoruz. Oradaki slottaki karşı ırkı kesiyoruz. Kendi ırkımızı rahatlatıyoruz. Hem de karşı ırka kesip gidip oradaki protein kardeşlerimizden B P alıyoruz. E bazen bize kızıyorlar. Ben yayındayken genelde yayında her gün beş saat P K atıyorum. Öğlen on ikiden akşam beşe kadar yayındayım. dört saat full P K, bir kalep zindan giriyorum. Bir de normal zindan giriyorum. Hepinizi Twitch'e bekliyorum. Orada görürsünüz. Akşamları da Inferno'ma giriyorum. yüz kill mi yapıyorum? Hadi eyvallah diyorum, çıkıyorum. Peki nasıl bu kadar çok para kasabiliyoruz? Hemen gelin size anlatayım onu. Günde zaten iki tane Inferno etkinliği var. Ben sabaha girmiyorum. Akşama giriyorum. Ee, sıralamada olduğum için çok sağlam parti denk geliyor. Karşıya da sağlam parti denk geliyor. Ama Lunaskar'ın e, çarları şu an daha sağlam olduğu için e, genel olarak kazanıyoruz. iki Onyx kristal, bir tane Green kristalimi alıyorum. Onyx kristal şu an on M'de en son. Şuradan sileyim bakalım birlikte. Yani şu an on M'e iki tane bundan alıyorum. E, iki tane de Green Gem gelirse geliyor. yirmi beş M, yirmi M de ona. iki tane var zaten günde. Birini kazansanız e, yolundan gidiyorum ben. İkisine de girsen, ikisini de kazansan günlük belki bir G B kasacaksın. E, yirmi beş M e, oradan geldi. Her akşam kill görevi var. Celestial kutu alıyorsun yüz. Şu an o da yirmi M diyebilirsin. yirmi M'de bunu her akşam banko yedi ile iki arasında Bowl'da yüz kill alman lazım. Tabi bu biraz sıkıntılı. Yönetim umarım bunu böyle bütün saatlere yaysa daha rahat olacağız. Çünkü ben okçu oynamayı sevmiyorum ama okçu olmak zorundayım orada. beş yüz tane okçu bir yanda, beş yüz tane okçu bir yanda birbirlerine sıkıyorlar. Bir kör savaşı oluyor. Yani artık bitsin görev de gidelim kafasına giriyor. Böyle saatleri genele yaysak yine bolda olsa çok güzel olur. Yönetim inşallah bununla alakalı bir şey olur. Çünkü inanılmaz sıkıntılı. Bizim klandaki herkes P K atıyor arkadaşlar. Farm atan birkaç tane B P var sadece. Görüyorsunuz. Hepimiz de e, ranktayız zaten. Beraber yapıyoruz heroikleri her gün. Bütün zaten oyuncular görüyordur bizim ne kadar P K attığımızı.
Bizim canımız çıkıyor akşam kill görevi yapacağız diye. Ama olsun, yirmi M yirmi M'dir abi. E, onu alıp koyuyorsun. Onun dışında da heroic olayı var. Bu heroic olayı gerçekten benim çok hoşuma gitti. Eğer P K atıyorsan e, her ırkın, her jobunun kendi sıralaması var. Mesela Lunaskar'ın Rogue sıralamaları var. Şuradan ben size açayım göstereyim onu. Ekran yakalama dedim. Burada sıralamalar, iki tane sıralama var. Heroic zindan diyorsun burada. Mesela Galia'da, Lunaskar'da e, Rogue sıralamasına baktığın zaman burada sıralamayı görebiliyorsun. Zaten Legolas, işte ne bileyim Roswell. Bunlar bizim kendi Nightmare. E, bizim bunlar kendi asaslarımız. Minix, Sui, işte ne bileyim in aşağıya. Kevin Stark bizden, Lionel Messi bizden, Toyboy bizden, Bado benim zaten. Yani full, yani zaten sadece asas olarak on kişi on beş kişi ranktayız. Daha presler ve e, mage'lerimiz var. Bunların hepsi de sıralamada. Bu sıralamaya girebilirseniz her öğlen on ikide sıralanıyor ilk elli kişi. Şu an mesela sağın doksan üç K olması lazımmış. E yarın bu yüz K'nın üstüne çıkar. Girebilirseniz Heroic zindan girebiliyorsunuz. Aynı şekilde e, Warrior'lar için ayrı bir sıralama, Priest'ler için, Mage'ler için ayrı sıralama var. Galia serverında Lunaskar ve Protean olarak. Aynı şekilde Mantis ya da Harvard'da oynuyorsunuz. Aynı şekilde girebilirsiniz. Buradaki sıralamaya girdiğiniz zaman şöyle oyunumuzu açalım. Buradan Dungeon Raids, e, Group Zindan Kalep'te en altta Heroic var. Bu Heroic'e girebiliyorsun ve bu Heroic'e girdiğin zaman eğer Farm Pre ile kesersen yüzde yüz sana Chest of Legends atıyor. Bu Chest of Legends'da on sekiz M ile yirmi iki M arasında gidip geliyor. Şöyle gösterelim. on sekiz M zaten bir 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 var. Biri topladığı zaman direkt on beş yirmi tane alsa direkt yirmi M'e tekrar çıkıyor piyasası. Güzel droplar atıyor. yirmi M'de bunu eklediğin zaman e, yirmi M'de ondan görevden aldık. yirmi beş M'de Inferno'dan aldık. iki tane var, birini kazanırsan. altmış beş M kesin para. E, girdiğin zindanlarından da küçük skill book'lar, işte ne bileyim yan droplar, Epic Upgrade Scroll'lar ve benzeri bunları aldığın zaman sadece etkinliklerden minimum, minimum en kötü ihtimal yetmiş yetmiş beş M para kasıyorsun. Ama tabii ki e, hepiniz heroic giremezsiniz. Heroic giremezsen bile yine elli M, hadi sabah Inferno'suna yakın yine elli M'in üstünde çok rahat para kasabiliyorsun. Ve bu kastığın parayla da char'ını da ufak ufak yavaş yavaş yükseltebilirsin. Çünkü şu an itemler gerçekten çok uygun fiyatta. Yani hiçbir şeyin yoksa Rogue'ye Heavy Plate sekiz, Heavy Plate mesela ne bileyim e, Grey Vest diyorum. Grey Vest miydi? Bot yazman gerekiyor sanırım. Mesela buradan denediğim zaman artı sekiz yetmiş beş M düz. Yani iki günde bir bundan bir tane alırsın. on günde setini dizersin. Ne bileyim Golden Snake artı sekiz. Çek şunu, şu an kaç para? üç G B iki yüz yetmiş beş M olsun. dört gün para biriktirip bunu alırsın yavaş yavaş. Bir ayda, bir ayda her gün düzenli olarak sadece etkinliklere girsen şu an çok para ediyor zaten. sekiz Heavy Plate set, Dual sekiz Golden Snake, Swiftness set, belki Rangers Ring yüzük yaparsın. Pendant zor olur ama char'ını rahat bir şekilde dizersin. Üstüne de oradan gelen parayla premiumunu rahat bir şekilde çıkartabilirsin. Şu an oyun buna gayet elverişli.
E tek sorun işte okçuların cartı curtu. Ama sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Farm atan arkadaşlar ne kadar kasıyorlar yorumlarda da belirtinlerse sevinirim. Yani benim keyfim gerçekten yerinde. Bir Inferno'ya giriyorum. Bir Heroic Kalep, bir yüz görev bitti. Tertemiz. Zaten ben her gün Twitch'te on ikide yayındayım. O yayında olduğum sürede de sadece P K atıyorum. Ben dört saat beş saat P K atıyorum. E sağ tarafım yüz on üç K olmuş zaten. Kendiniz de görüyorsunuz. Simge çıkıyor. Bu mavi büyüktü. Dün akşam biraz giremedim. Geri düşmüş ama sürekli Heroic sıralamasındayız. İlk on gün Heroic'te kalırsanız zaten sonraki kalan yirmi günde sadece görev yaparak kalabiliyorsunuz. Çünkü sadece ilk on gün abanıyorlar. Şu an elli altmış K B P'si olanlar şöyle bir gidip sağlam bir günde P K atarlarsa sıralamaya girip, e, kutularını alabilirler. Gerçekten farmdan daha etkili. Ben farm atsam günde ne kadar saatte kasacağım benim on M para belki. Yani on saatte bir G B kasacağım ama sadece etkinlik girerek üç saatte elli M altmış M kasıyorum zaten. Bir de üstüne hem etkinlik hem farm yaparsanız delirirsiniz abi. Ama o kadar zaman kimde var bilmiyorum. Bende yok şahsen. Şu an var gerçi de bilmiyorum. Bu şekilde işlerimiz. Ee, söylemeyi unutmuşum ve bu arada küçük bir pazar kurdum edit yaparken. E, gördüğünüz gibi Vixen, Epic Upgrade Scroll, Chest of Legends çat diye aynı adam çekmiş. Buradan benim çantama yirmi üç yirmi dörtten parala gelmiş. Yine bir elli paraya yakın biriktirdim. Akşam yüz kilo alacağım. Yarın bir daha Kalep, bir daha Inferno, bir daha etkinlik. Akşam bir de Inferno'm da var. Bu akşamı bir G B ile kapatacağım. Ee, biraz daha koyduğum zaman şu G S sekizin üstüne ben bir buçuk G B para verip P S birini alacağım zaten. Söylediğim etkinlikler en baba etkinlikler arkadaşlar. Bunların dışında burada neredeydi ya? Şurada bir yerde aynen takvim var. Bunun dışında C F W var günde üç tane girebildiğiniz. Mount Race'ler var, Death Valley'ler var, Deathmatch'ler var. Bunlar da Royal Chest atıyor. E, C F W'ye ben girmiyorum. Keyifli olmuyor. B P çok kasamadığım için ve kutusu iki M ama iki M. Yani girersen kazanırsan on dakikada iki M üç M banko gibi cebine giriyor. Bir de, e, ne bileyim, e, B P kasıyorsun, sağ B P kasıyorsun. E, Deathmatch'te de kendine güveniyorsan, e, giriyorsun, onun ödülü de var çok güzel. Epic Rune ve benzeri ödülleri var. Bunlar da güzel ödüller veriyor. Bunu yorum yapabilirler giren Deathmatch'ten ben her gün gidiyorum şu kadar para kasıyorum diye. E, Mount Race kazanırsan, e, Mount Race'i hiç sevmiyorum. Umarım düzeltirler, bir güncelleme gelir. Bu Mount Race'ten de çok güzel, e, Royal Chest alabiliyorsun. E, alamasan bile on kere girdiğin zaman bir tane Royal Chest alıyorsun. Gerçi Royal Chest'in fiyatları düşmüş mü? Ne kadar oldu bilmiyorum. Royal Chest. Yani Royal Chest'te altı M yedi M. Günde üç dört tane Mount Race var ya. Bunlardan bile yedi yirmi dört evde duruyorsan bunlara da girerek bir G B'nin üstüne belki çıkarsın, bilmiyorum. Ya benim söylediklerim sadece bu elli M, banko elli M, altmış M para sadece en baba etkinliklere girdiğiniz zaman gelen para. Bir de ekstra etkinliklerle neler olur. Son bir düzenleme. Yeni bir pazar sponsorumuz var. Ben pazar yapmıyorum arkadaşlar. Pazara bir ara verdim ama iki üç ay sonra tekrar pazar yapmaya başlayacağım.
Her türlü iteminizi elit fark etmez, ezik fark etmez, item satmak isteyen arkadaşlar e, benim güvencemle Bilge Pazar'a P M atabilirler. E, Bilge Pazar'a benden bir selam söyleyip Bado'nun selamıyla geldim, elimde şu item var diyerek e, ulaşabilirler. Aktif olarak benim Discord'umda satılan ve Bilge Pazar'da şu an sattığımız itemlerin listesi de mevcut. Oraya da göz atabilirsiniz. Şu an elimizde artı yedi Soul Burner var, artı sekiz Axe of Destruction var, Elven Belt var. Birçok elit itemimiz mevcut. Bunu da söyleyelim. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım krallık seçiminde Roswell'i desteklersiniz ve beni çok mutlu edersiniz. Bol bol etkinliklerle sizlerle birlikte oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.